Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Normalde keyfiniz, moraliniz nasıl diye sorardım. Ancak biliyorum ki herkesin tadı, morali, keyfi kaçık durumda. Bu içinde bulunduğumuz savaş ortamı gerçekten psikolojileri etkileyen, insanı tedirgin eden cinsten. Çünkü baktığınız zaman coğrafyamızın çok yakınlarında aslında yaşanıyor bu savaşlar. Dolayısıyla da bir tedirginlik, stres. Ben daha önce böyle sert görüntülere rastlamamıştım. Hani Ukrayna Savaşı'nı gördük yakın tarihte, Ukrayna-Rusya'yı, ama bu kadar gerçekten kötü değildi. Tabii bu noktada işte elimizden savaşın bir an önce bitmesini temenni etmekten ve işimize gücümüze bakmaktan başka bir çare kalmıyor. Şimdi burada piyasalarla alakalı tabii ki konuşacağız. Piyasalarla alakalı bugün uzun uzun şeyler konuşmayacağız. Ben nasıl aksiyon alıyorum, nelere dikkat ediyorum, birazcık bunlardan bahsedeceğim. Çünkü bir savaş tecrübem yok. Savaşlarda neler oluyor, neler bitiyor. Geçmiş tarihlere bakarak birazcık yorum yapabilirim. Şimdi İsrail'le alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. 1973'te bir petrol krizi yaşandı daha önce. Tarihte bilinen bir petrol krizidir bu. 15 Ekim 73 tarihinde petrol ihraç eden Arap Ülkeleri Birliği yani OPEC, Yom Kippur Savaşı'nda ABD'nin İsrail ordusuna destek vermesine karşılık olarak ilan ettiği petrol ambargosu olarak geçer. OPEC, ABD ve savaşta İsrail'den yana tavır sergileyen ülkelere artık petrol ihraç etmeyeceğini bildirir. Bununla birlikte bir petrol krizi başlar. Şimdi petrol bizim şu anda ana odağımız olmalı piyasalarla alakalı. Petrolü yakından takip ediyoruz. Tabii ki de piyasalarda risksiz, riski düşük varlık olan altına birazcık tepki geldi. Ama bu işte savaş ortamına bakarak çok ciddi bir yükseliş de yapmadı altın. Beni şaşırttı açıkçası. Şimdi birazcık grafikler üzerinde de bakalım. Evet, şimdi petrol krizini konuşuyoruz. Brent petrole baktığımız zaman bakın 83 buralardan bir boşlukla açtı fiyatı. Şu anda burası bir direnç bölgesinde. Şimdi burada piyasaların beklediği şey savaşın derinleşip derinleşmeyeceği. Aslında hiçbir fiyat hareketinde böyle anormal bir düşüş ya da yükseliş görmedik. Petrol ve altın birazcık tepki verdi. Piyasalar şu anda bu savaşın derinleşip derinleşmeyeceğini bekliyor. Bunu da diğer ülkelerin savaşa dahil olup olmaması belirleyecek. Özellikle İran'ın dahil olma senaryosu petrolde bir kriz yaşatabilir. Bu haber akışını takip edeceğiz. Şimdi benim petrolde ufak bir long pozisyonum var. Altında ufak bir long pozisyonum var. Bunları tutuyorum. Ancak alım fırsatı diye gözlemlendirebileceğimiz yerler neresidir? Bakın piyasalar boşlukla açtı. Yani burada alış bekleyen bir blok var. Şu blok Şu bölge bakın işte 84,5-85 aralığında ciddi bir alıcı bloğu var. Fiyat buraya gelirse işte stoplu bir şekilde long pozisyon almayı düşünebilirler. İşte traderlar, yatırımcı arkadaşlar, vadeli işlem yapanlar bu şekilde bunu long setup olarak değerlendirebilir. Öte yandan savaşın derinleşme senaryosu biraz daha hızlanırsa da o noktada da işte buradaki direnç kırılırsa en azından şöyle bir 90 seviyesine kadar bir yükseliş olabilir ya da böyle bir kırılım geldi. Burada geri çekilme oldu. Yani bu bölgenin altı da stoplu. Tabii ki riski tamamen kullanıcının bileceği iş. Yani bu noktadan longa girilir mi? Savaş derinleşmez, stop olursunuz. Ama bakın burada 0.74'lük bir oran var mesela. Çok düşük, 0 %1'e çekip işte kaldıracınızı çok düşük tutup trade portföyünüzün maksimum %1, %2'si, maksimum %3'ünü riske edecek şekilde de burada değerlendirmeler yapabilirsiniz. Altına baktığımız zaman 1811 seviyesini, bunu işte konuştuk YouTube videolarında, şu seviyenin destek olduğunu uzun uzun zaten konuşuyoruz. Twitter'dan da geçen gün paylaştım, işte longum var, tutuyorum, altına yığılma olabilir diye. Altında bakın işte long pozisyondaysanız, benim long pozisyonum var. 1830'lardan açmıştım. Bu savaştan önceki gün 1830'dan kapattı altın arkadaşlar. Altın için oldu da şöyle bir geri çekilme olursa bir gap doldurma gibi düşünebiliriz bunu. 1835'te ciddi bir alıcı bloğu bekliyor. Bu seviyelere bir geri çekilme olursa ben altında değerlendirilebilir bir seviye olduğunu düşünüyorum. Öte yandan buradaki seviyeyi 1860 bölgesini kazanmamız durumunda da 1900 seviyesine kadar, böyle bakın şuradaki trend yapısına kadar belki bir yükseliş görebiliriz. Long pozisyonumu bu seviyeden kapatırım arkadaşlar. Takip eden arkadaşlar varsa altın için böyle düşünüyorum. Ben altını ve petrolü yakından trade ediyorum. Bu ortamda açıkçası çok fazla kriptoya, işte BIST'e vesaire diğer piyasalara bakmıyorum. Çünkü savaş ortamında doğrudan etkilenebilecek, haberlere göre aksiyon alabileceğimiz iki parite altın ve petrol. Kısaca bir şeye de bakayım, Nasdaq'a da bakalım. Nasdaq'a baktığımız zaman bakın buradaki düşüş trendi hakimiyetini korumaya devam ediyor. Buradaki düşüş trendi ne kadar, işte bir 15.300'lere kadar bir tepki gelirse buradan bir short pozisyon almayı ben düşünüyorum. Burada da artık ufaktan düşüş trendinin ben başladığını düşünüyorum. Zaten şuradaki fiyat hareketini yakalamıştık hatırlarsanız. Tekrardan buraya bir temas gelirse short pozisyon için riski düşük bir şekilde beklemede olacağım. Şimdi Nasdaq'tan sonra bir de kriptoya da bir bakalım isterseniz. Kriptodaki fiyat hareketlerine bakalım. Bitcoin'e baktığımız zaman bakın 10 Eylül'de başlayan yükseliş trendini hala bozmadı. Yani savaş çıktı. Normalde kripto çok kırılgandır. Kendini hiç bozmadı. Anormal bir fiyat hareketi görmedik. Aslında Bitcoin için oldukça iyi bence. Tabii ki şu ortamda ben Bitcoin'i trade etmiyorum. Buradaki 27.200'de mini bir desteğimiz var. Hani bu destek destek olarak çalışacağını ben düşünüyorum tepki için. Onun dışında bu destek kırılırsa da bakın aşağıda 26.200 desteği var. Bir sonraki desteğimizde 26.200, 26.100 gibi değerlendirebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde ise 28.500 zorlu bir direnç. Bakın şu seviyelerde anahtar seviye görevi görüyor. Bu bölgenin geçilmesi durumunda ise daha bullish bir Bitcoin bizi bekleyecektir. Ama şimdi şöyle bir durum var. Bu ortamda kim Bitcoin'i, hatta altcoin'leri alsın, trade etsin? Şu an çok kriptoluk bir ortam yok. Savaştan Bitcoin'e ne çıkar dediğim gibi. Bu ortamda Bitcoin'in kendini bozmaması bence oldukça pozitif. Sular durulduğunda kripto tarafının daha iyiye gideceğini ben düşünüyorum. Ama bu ortamda trade eden arkadaşların işte özellikle altcoin'lere çok bakmaması gerektiğini, birazcık piyasalardan uzak kalıp diğer piyasalarda gözlemci konumunda olmalarını öneririm. Evet, kısaca toparlayacak olursak bu dönem böyle kriptodan ziyade daha çok petrolün, altının göz önüne çıkacağı bir döneme giriş yapıyoruz. 12 Ekim'de Amerika'dan veriler gelecek. Tüketici fiyat endeksi verileri gelecek. Enflasyonun ölçüldüğü çekirdek enflasyon verisi oldukça önemli. 12'sinde bu verileri takip etmemiz gerekiyor. Bakalım piyasalar nasıl reaksiyon verecek. Cuma günü video çekebilirsem bunları tekrardan konuşuruz, ne olup ne biteceğini. Onun dışında piyasaların hepsi şu anda savaşla alakalı gündemi bekliyor. Sizlerden de aynı şekilde bekleme konumunda olmanızı aktif trade eden arkadaşlar için söylüyorum. Yani yatırımsal konuda bir şey yorum yapamam. Ben altın ve gümüş yakın radarımda, kriptoya çok bakmıyorum. Altını, gümüşü, işte ülke para birimlerinin, doğalgazı, Nasdaq'ı, hatta bu ara şey de geldi. BIST 100 endeksini de long short açabiliyorsunuz. BingX'ten işlem açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu borsadan ben aktif olarak kullanıyorum. Aşağıda bütün kullandığım borsalarında kayıt linki var. Ne zaman altını, gümüşü, işte petrolü vesaire konuşsak soruluyor. BingX'ten yapabiliyorsunuz bu işlemleri. %40 indirimli kayıt linki de aşağıda. BIST 100 demişken BIST 100'e de şöyle bir ufaktan bakalım. Bunu Twitter'da da paylaştık. BIST 100'de şöyle bir durum var. Bir ikili tepe görünümü var şu an. Ancak potansiyel bir ikili tepe. Bu formasyon, bakın boyun çizgisi 280 dolardır. Boyun çizgisi kırılırsa buradaki mesafe kadar hedef belirlenir. Formasyonun teknik olarak şeyi bu. Ama bu potansiyel diyorum çünkü buradaki boyun çizgisi kırılmadan biz buna ikili tepe çalıştı diyemeyiz. Belki buradan silkeleyip yukarıya gidecek. Ama işte BIST'le alakalı da çok aslında üzerine konuşacak bir şey yok. 285-83 dolar bölgesi destek. Bu boyun çizgisi kırılırsa borsa için teknik anlamda görüntü iyice negatifleşebilir. Onun dışında Aselsan'ı görüyoruz. İşte SDT Uzay Savunma Sanayi'ni görüyoruz. Bunlar yine aynı şekilde BIST'te savaş ortamında negatif etkilenmeyeceğini düşündüğüm hisseler şeklinde yorumlamış olalım. Yani savaş gündemi çok böyle uzun, dediğim gibi konuşacak şey yok. Ben ne yaptığımı, ne ettiğimi anlatıyorum. Umarım dediğim gibi savaş ortamının bir an önce bittiği, daha çok işte piyasadaki Amerika ile uğraştığımız vesaireyle uğraştığımız, altcoin'leri longlayıp shortladığımız, işte haberlere göre altcoin tuttuğumuz vesaire dönemlere girmemizi istiyorum. Gerçekten eskiden çok kolaydı. İşte piyasalar boğa gidiyordu. 5-6 tane altcoin longluyorduk.
Ciddi kazançlar elde ediyorduk. Şimdi nelere girdik, neleri takip ediyoruz. Borsa, finans gerçekten dipsiz bir kuyu arkadaşlar. Ben de sizler gibi sadece kriptoyla, sadece bir coin alıp satarak, sadece bir hisse alıp satarak girdim. İşte günün sonunda her şeye bakar olduk. Gerçekten zor bir meslek. Bu işi yapan arkadaşlara sabır diliyorum. İzleyip vakit ayırdığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.